Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kaan. Bugün sizlere arkadaşlar e, ikinci kart dosyamı göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Minecraft. Şöyle böyle başlayacağımız şeyler var. Şunları atayım. Bakın burada Isco işte öyle falan filan. Tabii ikincisi olduğu için dandik. Birincisi de burada. Bakın şöyle. Bunu da arkadaşım Deniz verdi sağ olsun. Ona da teşekkür ederim bu videoyu izliyorsa. Onun sayesinde çekiyorum bu videoyu. Kartlar benim ama. Bakın burada şey kartlar var. Ömer vermişti bu kartları. Yani bazı kartları Ömer vermişti. Bakın. Ya şu ışıktan da hiçbir şey gözükmüyor ya. Burada Clash Royale var. Aa yalnız şurası boş kalmış. Bir dakika. Ben şey yapacağım. Şeyi unutmuşum. Şuraya ben şey koymuştum. Bir dakika. Bunu aldım abi. Neredeydi orası? Burası mıydı? Burada mıydı? Abi bir dakika. Abi bir elimden tutunca çok zor oluyor. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada şey var abi. Şöyle yakınlaştırdım. Bakın. Şöyle yapayım. Burada Minecraft şey var. Minecraft ya. Brawl Stars. Arkadaşlar bu videoya bayağı bir like istiyorum, yani like patlaması yapın şu videoya bir beş bu, bu videoda sekiz like atın hadi. Göreyim bir sekiz like'ınızı. Şöyle gördüğünüz gibi. Yalnız bu ne alaka burada? Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Tövbe bismillah. Allah'ım neydi günahım? Şurada dursun. Allah'ım neydi günahım? Bakın bu benden önce almıştım. Buna çok değişik değişik şeyler yazıyor, boş verin. Durun durun bakın. Ya abi bir dakika. Tamam yerleştirdim gördüğünüz gibi. Ay vallahi. Öf. Gördüğünüz gibi. Böyle kart dosyam. Bu da gerçek kart dosyam. Bunu da videosunu izlemeyi unutmayın. İlk videom buraya da yazmama bakmayın.
Hoşçakalın. Bir dakika. Göz, iyi gözüküyor mudur? Şu an nasıl gözüktüğümü bilmiyorum ki. Hoşçakalın. Bay bay. sekiz like bak. sekiz. Ya valla.